Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer 3000 4000 aboneye geçerse yeni video atacağız. Anladınız mı ben? Yoksa yeni video gelmeyecek.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ahmet Halil'den ufak bir tehdit diyebiliriz. Bugün ne yapacağız babacığım?
Bak.
Bugün çiftlikte bir gün geçireceğiz değil mi babacığım?
Geçmeyiz. Evet.
Evet arkadaşlar, genellikle gördüğünüz gibi bu çocuk menüsünden çıkan oyuncaklarla bugün oyun oynayacağız. Bir baktık. Evet, Thomas hareket etmeye başladı. Babacığım sanki burada bir tane hayvan eksik.
Evet.
Bu hayvanı acaba nerede bulacağız ve kim bulacak?
Par vurur.
Vay be, Paul geldi. Dostum bakar mısınız bana? Bakar mısınız? Hep bu hayvanı bu beyaz köpek kaybetti. Ben kaybetmedim. Sen kaybettin. Bir hayvana bile sahip çıkamıyorsun. Gece uyku sırası benimdi ama sen uyudun. Bu hangi hayvanmış bakalım, söyle bakalım beyaz. Beyaz zebra var ya, beyaz zebra. Evet. İşte o. Ahmet Halil.
Hı.
Pol'le hemen onu bulmalısın babacığım.
Hemen mi?
Hemen bulmalısın.
Ben sen Bey'e gittiğini gördüm.
Nereye gitti babacığım? Vay be. Pol süpersin ya. Bu bizim kaybolan zebramız değil miydi? Evet dostum. Bu bizim kaybolan zebramız. Evet, kapıdaki askerler. Size diyorum. Ne bize mi dedin? İkiz kardeşini dedim. Neredesin? Evet buradayım arkadaşım. Bir bakar mısınız? Size diyorum, siz suçlusunuz. Hayır biz suçlu değiliz. Evet suçlu değiliz. Köpekler bakacaktı. Köpekler bakabilir. Ama sizin asıl göreviniz çiftliği beklemekti. Babacığım bunlara bir ceza verelim mi?
Ver.
Ne gibi bir ceza verelim bunlara?
20 gün boyunca dışarı çıkmasınlar.
Eyvah. Hayır dostum, bunu kabul edemem. Ben de kabul etmiyorum. Sizi şimdi ambulansla hastaneye sevk edeceğiz. Orada bir bakacaklar hasta mısınız değil misiniz? Sonra sizi hapishaneye atacaklar. Çünkü siz görevinizi yapmadınız. Hayır istemiyoruz. İkiz kardeşim buraya gel. Ahmet Ali bunları atıyorum babacığım.
Ah gitsin.
Hoppa. Onları attık. Ambulans sen yerine geçebilirsin. Nani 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 nani. Vay Süpermen nasılsın? Haha. İşte bütün güç bende. Hayır. Kaplumbağa ona bir tekme vur. Puah.
Fua, fua, fua. Döner tekme attım. Paul, bakar mısın? İşte Paul'ün gücü. Ahmet Halil. Paul gücü sana mı geçti ya? Süper güçlü bir çocuk oldun sen. Bugün sanki kahvaltını yaptığın için olabilir mi babacığım?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, siz de sabahları çok güzel kahvaltı yapmalısınız. Özellikle pekmezinizi ve yumurtanızı, sütünüzü için. Değil mi babacığım?
Hı hı.
Ve
Ben artık kaç yaşındayım size söyleyeyim mi?
evet, 5 yaşındasın, evet.
5.
Ve cevizinizi yemeyi de unutmayın arkadaşlar. Böylelikle çok sağlıklı ve çok güçlü olabilirsiniz. Süpermen kadar güçlü olabilirsiniz. Bu bizim Süpermenimiz ayağa kalkmalı. Evet arkadaşlar. Çiftlik oyunumuza burada son veriyoruz. Gördüğünüz gibi Paul kaybolan zebramızı buldu. Zebranın çok uykusu gelmiş. Süpermen katkılarından dolayı teşekkür ederiz sana. Sen var ya seni bir dahaki bölüme bak ne yapacağım. Kaplumbağaymış. <laughs> Thomas, görüşürüz. Hop, burada da Ahmet Halil var. Bir şey demek ister misin babacığım?
Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.